Kıymetli dinleyicilerim, bugün sizlere ilim, irfan ve edep timsali büyük bir zatı Ahmed-i Hânî Hazretlerini anlatacağız. Ahmed-i Hânî Hazretleri bin altı yüz elli altı yılında Doğu Bayezid'in Hanköy'ünde dünyaya geldi. Soyu Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme dayanmaktadır. Çocuk yaşta ilme meraklıydı. Kur'an-ı Kerim'i küçük yaşta ezberledi. Ardından dönemin önemli medreselerinde tahsil gördü. Genç yaşta Arapça, Farsça ve Kürtçeyi ileri düzeyde öğrendi. İslami ilimlerde derinleşti. Tefsir, hadis, fıkıh ve tasavvuf alanlarında kendini yetiştirdi. Şam, Bağdat ve hatta Buhara gibi ilim merkezlerine gitti, devrin büyük alimlerinden dersler aldı. Ahmed-i Hânî yalnızca bir alim değil, aynı zamanda gönül eri bir mutasavvıftı. En meşhur eserlerinden biri Mem'uzin adlı manzum hikayesidir. Bu eser sadece bir aşk hikayesi değil, hakikate ulaşmanın mecazlarla anlatıldığı derin bir tasavvuf kitabıdır. Bunun yanında Nubihar adlı eseri gençler için yazılmış bir ahlak ve eğitim kitabıdır. Tasavvuf yolunda derin bir mürşid olan Ahmed-i Hânî Hazretleri Allah'a olan teslimiyetini, insanlara olan sevgisini her sözünde ve davranışında gösterirdi. Kerametlerinden biri İshak Paşa Sarayı'nın yapımı sırasında yaşanmıştır. Rivayete göre sarayın su ihtiyacını karşılayacak bir kaynak bulunamamıştı. Ahmed-i Hânî Hazretleri dua etti ve kısa süre içinde sarayın yakınına su çıktı. Bu olay halk arasında hala anlatılır. Bir başka kerametinde ise kışın en soğuk günlerinde köy halkı odunsuz kalmıştı. Ahmed-i Hânî Hazretleri dua etti ve köyün etrafına rüzgarın getirdiği odun parçaları birikti. Halk bu odunları toplayarak kışı geçirdi. bin yedi yüz yedi yılında yaklaşık elli altı yaşındayken Rabbine kavuştu. Türbesi Doğu Bayezid'de İshak Paşa Sarayı'nın yakınındadır ve her yıl binlerce ziyaretçi tarafından ziyaret edilir. Ahmed-i Hânî Hazretleri geride bıraktığı eserleriyle, yaşadığı ahlakla ve gösterdiği kerametlerle bugün de gönüllerde yaşamaktadır. Allah onun yolundan gitmeyi, ilim ve edep üzere olmayı bizlere nasip etsin. Fatiha.